Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çarpanlar ve katlar ünitesinden ekok problemlerini işleyeceğiz birlikte. Bunun için sizlere altı farklı türde problem hazırladık. Konuyu arkadaşlar bu problemler üzerinden kavramaya çalışacağız. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. İki çalar saatten birincisi dört saatte bir, ikincisi beş saatte bir çalıyormuş. İki çalar saat birlikte çaldıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte çalar diye sormuş. Arkadaşlar bakın, iki tane elimizde ne var? Saat var. Biri dört saatte bir çalıyor. Yani dördün katlarında çalacak. Yani dörtte çalacak. dört daha ekleyeceğim sekizde çalacak. dört daha ekleyeceğim on ikide, on altıda, yirmide, bu şekilde dört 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 ne yapacak? Gidecek. Yani çala çala gidecek bu şekilde. Ee, diğer saatimiz arkadaşlar beşin, beş ve beşin katlarında çalacak o zaman. beşte çaldı. Bir beş daha eklersem ne olur? onda çaldı. Bir beş daha eklersem on beş. Daha sonra yirmi. yirmi beşte çalacak. Ve arkadaşlar bakın bana ne demiş? İki çalar saat birlikte çaldıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte çalar diye soruyor. Şimdi birlikte çaldıktan, bakın birlikte çaldık, çaldı ve başlattım. E, ortak çalabilmesi için biri dört dört gidiyor, biri beş beş gidiyor. dördün ve beşin ortak bir katında bunlar ne yapacak? Beraber çalacaklar. Yani ortak, bakın arkadaşlar hangi saat var? yirmi saat sonra bunlar ortak ne yapacak? Çalacaklar. Peki en az dediği için de cevabımız direkt yirmi oluyor. Peki ekokla nasıl bir bağlantısı var? Arkadaşlar bizler ekokta ne yapıyorduk? Ekok ne demek? E, ortak katların en küçüğü değil mi? En küçük ortak kat demekti. Biz böyle sorulduğu zaman bize dördün ve arkadaşlar beşin ekoklarını aldığımız zaman dördün ve beşin ekokları dört ve beş aralarında asal oldukları için direkt dört ve beşi çarparız ve yirmi buluruz arkadaşlar. dördün ve beşin ekokları yirmidir. Yani en küçük ortak katları yirmidir ve iki çalar saatimiz de en az yirmi saat sonra ortak çalacak arkadaşlar. Peki diğer çalmaları nasıl ayarlayacağız? Ekokun bir katı yirmi, bir diğer katı kırk. Yani bir yirmi saat daha sonra birinci saatimizden kırk saat geçecek. Birinci çalar saatimiz kırk saat. Diğer çalar saatimiz de kırk saat geçtikten sonra ne yapacaklar? Ortak çalacaklar. Peki bir diğer ortak çalmayı nasıl hesaplayacağız? Yine buna yirmi ekleyerek hesaplayacağız. yirmi eklediğim zaman altmış. Diğerine de yine yirmi eklediğim zaman ne oluyor? altmışta bunlar arkadaşlar ortak çalıyorlar. En az kaç saat sonra dediği için de biz yirmiyi seçtik. Yani bunun ekoktaki mantığı neydi? Ekok'ta dördün ve beşin en küçük ortak katını bize buldurduğu için direkt en az kaç saat sonra ortak çalacağını bize direkt ekok ne yapıyor? Bulduruyor arkadaşlar.
Bu iki çalar saat birlikte saat on beş sıfır sıfırda çaldıysa üçüncü defa birlikte hangi gün saat kaçta çalar diye soruyor. Yani e, zaman e, kavramını birazcık daha belirginleştirerek ne yapıyor? Gün ve saat veriyor arkadaşlar. Peki bu tarz sorular nasıl çözülecek? dördün ve beşin ekoklarını aldık. Yani yirmi bulduk. yirmi saatte bir ne yapacak? Bu çalar saatler çalacaklar. Peki şöyle yapıyoruz. Şimdi yirmi, bu iki çalar saat çaldı. Ne zaman çaldı? Salı günü on beş sıfır sıfırda çaldı. Hemen yazalım. Bakın salı günü on beş sıfır sıfırda çaldı. Şimdi bir diğer çalması için bir diğer ortak çalmayı ben yirmi saat sonra hesaplamam gerekiyor değil mi? Şimdi on beşte çaldı. Daha sonra ikinci defa çaldı burada. Daha sonra ne yapacağız? Bir yirmi saat daha ekleyeceğiz. Ne olacak? Bakın birinci defa çaldı, ikinci defa çaldı. Ben yirmi daha eklersem ne olacak? Üçüncü defa çalacak. Peki salı on beş sıfır sıfırda beraber çaldıysa üçüncü defa ortak çalabilmesi için bu iki saatin toplamda kırk saat daha geçmesi gerekecek. Çünkü ekokumuz yirmi ise arkadaşlar yirmi saatte bir bunlar ortak çalıyorsa bu şekilde birinci, ikinci, üçüncü, gerekirse dördüncü ve beşinci çalmaları sorsa dahi yirmi saat yirmi saat ekleyerek bulacağız. Artık şimdi üçüncü defa ortak çalmaları için kırk saat geçmesi gerektiğini ben buldum. Buradan sonrası nedir? Zaman problemine döndü arkadaşlar. Salı günü on beş sıfır sıfıra ben kırk saati ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın burada da yine dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Nasıl ekleyeceğiz? kırk saatin içerisinde ben öncelikle şu şekilde ayırıyorum kırk saati. yirmi dört saat değil mi? Bir gün ediyor artı on altı saat. Önce ben yirmi dört saat yani bir gün salı on beşe. Şimdi salı günü arkadaşlar on beş sıfır sıfıra ben bir gün eklersem ne olur? Bir gün eklersem salı on beş sıfır sıfıra bir gün eklersem çarşamba ne olur? on beş sıfır sıfır olmaz mı? Evet, çarşamba on beş sıfır sıfır oldu ve yirmi dört saat geçti. Daha sonra on altı saat daha ilerleyeceğiz. Peki çarşamba on beş sıfır sıfıra on altı saati nasıl ekleyeceğiz? Önce gece yarısına kadar bir dokuz saatin geçmesi gerekiyor. Ben bir dokuz saat daha ekliyorum. Ne oluyor? dokuz saat ekledikten sonra çarşamba günü arkadaşlar, çarşamba günü sıfır sıfır oluyor değil mi? dokuz saat ekledik, ekledim. Peki dokuz saatin üzerine artı yedi daha eklersem on altı saate tamamlamış olurum. Ne olacak? Bakın çarşamba sıfır sıfırdan sonra ne olacak? Perşembe gününe geçeceğiz. Perşembe günü olacak. Perşembe ve yedi saat daha eklersem de Perşembe sıfır yedi sıfır sıfırda bu iki çalar saat üçüncü defa ortak çalmış olacaklar.
Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Kaan elindeki bilyeleri sekizerli ve onarlı saydığında her defasında beş bilyesi artmaktadır. Ve Kaan'ın en az kaç bilyesi vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Kaan bilyelerini sekizerli bir saysın. sekiz, on altı, yirmi dört diye Kaan sayıyor. beş bilyesi artıyor. Diğer taraftan onarlı saysın on, yirmi, otuz diye sayarsa yine beş tane bilyesi artıyormuş. Bakın bu sefer de beş bilyesi artıyor. Şöyle düşünebiliriz. beş tane bilyeyi çıkardığım zaman benim Kaan'ın bilyelerinin arasından geriye kalan bilyeler sekizin ve onun bir katıdır değil mi arkadaşlar? Katı olmazsa sekizerli ya da onarlı sayamam. Şimdi o zaman sekizerli ve onun bir katıysa ve Kaan'ın en az kaç bilyesi vardır diye soruyorsa ben ne yapacağım? sekizin ve onun en küçük katını hesaplayacağım. Yani ekokunu hesaplayacağım. Hemen hesaplayalım algoritma yöntemiyle. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. Bakın dört ve beş aralarında asal sayılar. dört kere beş yirmi, iki kere yirmi ne yapıyor? kırk yapıyor ve bu şekilde hızlı bir şekilde ekok hesaplayabilirsiniz. Aralarında asal sayılara denk geldiğiniz zaman direkt onları çarpıyorsunuz. Bir de böldüğünüz sayıyı çarpıyorsunuz. Ekoku buluyorsunuz, hesaplıyorsunuz. Şimdi ekoku kırk bulduk. kırk sekizerli sayılabilen bir sayıdır ve onarlı da sayılabilen bir sayıdır değil mi? Şimdi Kaan'ın o zaman beş tane bilyeyi ben çıkarttım Kaan'dan. Yani geriye kırk tane bilyesi vardır. O artan beş bilyeyi de tekrar eklediğim zaman Kaan'ın en az kırk beş tane bilyesi vardır diyoruz. Kaan'ın elindeki bilye sayısı iki yüz elli ile üç yüz arasında olduğu bilindiğine göre Kaan'da kaç bilye vardır demiş. Arkadaşlar bakın burada da ne yapmış? Bir sınırlandırma getirmiş. Kaan'ın bilyeleri iki yüz elli ile üç yüzün arasındaymış. Peki ben ne yapıyorum yine arkadaşlar? beş tane artan bilye mi var? Evet, o beş tane artan bilyeyi çıkardığım zaman geriye kalan bilyeleri kırk ve kırkın katıdır o zaman değil mi? Çünkü geriye kalan bilyeler sekizerli ve onarlı tam sayılabiliyor. O zaman ben e, bu kırk sayısını iki yüz elli ile üç yüzün arasına çıkarmam gerekiyor. Peki kaçla çarpacağız? yedi ile çarparsak bunu yedi kere kırk iki yüz seksen yapıyor arkadaşlar. Bakın kırk sekizerli ve onarlı sayılabildiği gibi iki yüz seksen sayısı da yine sekizerli ve onarlı sayılabilen bir sayıdır arkadaşlar. Çünkü ekokun katları da yine ekok mantığındadır arkadaşlar. iki yüz seksen sayısını e, ben sekizerli ve onarlı sayabiliyorum. O artan beş bilyeyi de iki yüz seksene ekleyeceğim değil mi? iki yüz seksene de beş eklediğim zaman cevabım ne olacak? iki yüz seksen beş olacaktır.
Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir okuldaki öğrenciler beşerli ve altışarlı sıra olduklarında her seferinde iki öğrencisi artıyormuş. Okul mevcudu en az kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biraz önceki e, K'nın bilyelerini saydığı mantıktan yola çıkarak yani beşerli ve altışarlı, altışarlı sayıldıklarında gibi düşünebiliriz. Her seferinde iki öğrenci artıyor bu sefer. Bakın beşerli sıra olacaklar. beş, on, on beş diye yine sıra oluyorlar. İki tane öğrenci artıyor. Aynı şekilde altı, on iki, on sekiz diye sıra oluyorlar. Ve yine iki tane öğrenci artıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Artan o iki öğrenciyi ben alırsam eğer, çıkartırsam yani, geri kalan öğrenciler beşerli ve altışarlı rahatlıkla sıra olabiliyorlarmış. O zaman geriye kalan öğrenciler beşin ve altının bir katıdır, değil mi? Peki en az diye sorduğu için en küçük ortak katı hesaplanacak. beş ve altının en küçük ortak katları nedir? Arkadaşlar beş ve altı aralarında asal bir sayı olduğu için algoritma yapmama hiç gerek yok. beş kere altı otuz yapıyor. Direkt birbirleriyle çarparak ekoku bulabilirsiniz. Şimdi artan o iki öğrenci aldığım zaman beşin ve altının bir katıysa ve en az diye soruyorsa o zaman iki öğrenci haricinde okulda otuz tane öğrenci vardır. otuz tane öğrenciye ben iki tane artan öğrenci eklersem otuz iki tane nedir? En az öğrenci vardır diyoruz. Evet, sorumuzun devamında okulun mevcudu seksenden fazla olduğu bilindiğine göre okulda en az kaç öğrenci vardır diye sormuş. Bakın biz biraz önce okul, okul mevcudu en az kaçtır diye çözdük. Bu sefer yine bir sınırlandırılma var. seksenden fazla olduğu bilindiğine göre diye soruyor. Şimdi yine artan o iki öğrenci çıktıktan sonra mevcuttan geriye kalan öğrenciler otuz ve otuzun katı olacak o zaman arkadaşlar. Yine e, öğrenciler mesela şu şekilde olabilir. Bakın en az otuz e, artı iki eklediğim zaman otuz iki olabilir değil mi? Ya da e, altmış artı iki eklersem ne olacak? altmış iki olabilir. Ya da bir otuz daha eklersem doksan artı iki doksan iki olabilir. Buradaki sayılardan bakın iki çıkardığım zaman, bu ikileri çıkardığım zaman geriye kalan sayı otuz, altmış, doksan, yani ekokun bir katı. otuz beşerli ve altışarlı zaten sıra olunabiliyor. altmış da yani ekokun katı altmış olan sayı da yine bakın beşerli ve altışarlı sıra olunabilen bir sayı. Ya da doksan sayısı da arkadaşlar yine beşerli ve altışarlı sıra olunabilen bir sayı. Bu şekilde ne yaptık? doksan artı ikiden cevabımız ne çıktı? doksan iki çıktı. Çünkü seksenden fazla olduğunu ben biliyorum. Cevabımız doksan iki. Ve bu tarz sınırlandırmaları da siz yine ekokun katlarını alarak istediğiniz aralığa okul mevcudunu getirebilirsiniz.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir merdivenin basamakları üçer veya dörder inildiğinde her seferinde bir basamak artıyormuş. Buna göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır diye soruyor. Bakın yine bu sefer yine üçer veya dörder iniliyor ve bir basamak artıyor. Yani basamaklarımıza üçer üçer inersek üç, altı, dokuz diye iniyoruz. Bir basamak artırıyoruz. Diğer taraftan dörder dörder inersek de ne oluyormuş? Yine bir basamak artıyormuş. Ne yapıyoruz? Aynı mantık. Artan o bir basamağı çıkarıyorum. Geriye kalan e, basamaklar üçün ve dördün bir katı olmalı ki üçer üçer veya dörder dörder inilebilsin. üçün ve dördün ekokları kaçtır? Aralarında asal oldukları için üç ve dört. Direkt ekoklarını ben on iki diyorum arkadaşlar. Artı bir yani artan basamağı da eklediğim zaman on iki artı birden cevabımız on üç gelecektir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. dörde ve dokuza bölündüğünde bir kalanını veren üç basamaklı en küçük sayı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir sayı düşünün. Bu sayımızı ben dörde böldüğüm zaman bir kalanını veriyormuş. Yine o sayımız arkadaşlar bu sefer dokuza bölündüğünde yine bir kalanını veriyormuş. Ee, üç basamaklı en küçük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Soruyu buradan bir bölelim. Bu sayı nasıl sayıdır? Hangi sayılar olabilir? Şimdi arkadaşlar sayımızın hem bakın dörde böldük bir kalanını verdi. dokuza böldük bir kalanını verdi. Arttı. Bir kalan sayısı artık bizim için nedir? Bir artmış bir sayıdır değil mi? Biraz önceki çözdüğümüz sorulardaki gibi A sayısından bu artan yani kalan biri çıkardığım zaman ne olacak? dördün bir katı olacak. Aynı zamanda dokuzun bir katı olacak arkadaşlar. Bakın o biri ne yapıyorum? Ben A sayısından çıkartıyorum. Geriye ne yapıyorduk bir önceki soruda? Artan sayı çıkarttıktan sonra e, ekok alıyorduk değil mi? O bir kalanını ben çıkarttıktan sonra dördün ve dokuzun bir katıysa dördün ve dokuzun ben bir ekokunu hesaplarım. En küçük katlarını bir hesaplarım. dört ile dokuz aralarında asalları direkt dört kere dokuz otuz altı diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi otuz altı sayısı dörde bir katı dörde tam bölünür. otuz altı sayısı dokuzun bir katı dokuza tam bölünür. Bakın biri çıkarttık. Peki o biri ekleseydik ne olacaktı? Artı bir eklersem A sayısı otuz yedi olabilir mi? Olabilir. Şimdi buraya kadar çözdük. Bakın otuz altı artı birden otuz yedi bulduk. Bu sefer yine bir sınırlandırılma gibi düşünün. üç basamaklı en küçük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi yine biri çıkardığım zaman arkadaşlar, biri çıkardığım zaman Kalan sayı otuz altının bir katı olacak değil mi? Peki üç basamağa ulaşabilmem için ben otuz altıya otuz altı ile kaçı çarpmam gerekiyor? Ben üçü çarpmam gerekiyor ki üç kere otuz altı ne yapsın? yüz sekiz etsin ki yüz sekiz de üç basamaklı bir sayıdır ve ilk ulaştığımız sayıdır. Arkadaşlar buna kalan artı bir eklersem ne olur? yüz dokuz olur ki cevabımız da yüz dokuzdur arkadaşlar. Evet, ekok problemlerimizin sonuncusu olan altıncı soruya geldik arkadaşlar. Aynı hastanede çalışan iki hemşireden biri altı günde bir, diğeri sekiz günde bir nöbet tutmaktadır demiş. Bu iki hemşire aynı gün nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutar demiş arkadaşlar. Yine bu soru bakın çalar saat sorusuna benziyor değil mi? Ee, bakın ne yapacağız? Biri altı günde bir nöbet tutuyor. Yani nöbetini tuttuktan sonra tekrar altı gün geçiyor. Yine bir altı gün geçecek, yine bir altı gün geçecek. Bu şekilde nöbetlerini tutacak. Diğer hemşire ise sekiz günde bir nöbet tutuyormuş. Yani sekiz, on altı, yirmi dört diye nöbetlerini tutuyor. Bunların ortak nöbet tutabilmeleri için altı ve sekizin ortak bir katı bana gerekli. Ve en az kaç gün sonra diye sormuş. Yani altının ve arkadaşlar sekizin ekokları hesaplanmalı bu soruda. altı ve sekizin ekokları nasıl hesaplanıyor? Algoritmadan iki ile başlıyorum. Burası üç, burası dört yaptı. Daha sonra e, tekrar ikiye bölüyorum. Burası iki yaptı, burası üç yaptı. Yine ikiye bölüyorum. Burası bir. Bir daha üçe bölersem de ne olacak? Düzeltelim şöyle. Evet, bir gelecek. E, algoritmayı bitirdik. Şimdi buradaki sayıları çarptığım zaman iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, sekiz kere üç yirmi dört yaptı. Bakın yirmi dört altı ve sekizin bir ekoku. E, altı ve sekizin bir katı ekoku. En küçük ortak katı. Şimdi en az kaç gün sonra tekrar nöbet tutarlar dediği için de ne yapacağız? Cevabımız ne olacak? yirmi dört olacak. Çünkü yirmi dört hem altının bir katı hem de sekizin bir katı olduğu için yirmi dört gün sonra tekrar ortak nöbet tutuyorlar arkadaşlar. Evet, altıncı ve son soruyla e, bugünkü dersimizi bitirdik arkadaşlar. Evet, ne yaptık? altı farklı soru tipi çözdük. Ekok'un temel mantığını öğrenmeye çalıştık. Tabi bunların dışında ekok soruları var mı? Tabii ki de var. Sen test kitaplarında farklı türlerden sorularla karşılaşacaksın. Burada e, bir temel oluşturduk ekok problemleri içerisinde. Tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar.